Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Bugün sizlere haki yeşil kumaşımla çok güzel bir model anlatacağım. Hemen ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Kumaşımla birebir uyumludur arkadaşlar bu yeşil. Arkadaşlar bu iplerden makastan ve kumaştan almak isterseniz bu şifondur. Şifon, şifon kumaş, multi şifon diye geçiyor. Bu malzemelerden almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz arkadaşlar. Güvenilir bir sayfadır. Hemen zürafamın alt kısmını hazırlamıştım. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. kısma şöyle göstermek istiyorum. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına bir tane yeşil yapıyorum. Yani pırpırı 1 ve 2. Tekrar dip kısmına indiriyorum ipimi. 1, 2, 3. Üçüncü zürafamın da iç kısmına bir düğüm attım. Bakın düğümümü attım ve buradaki pırpırın baş kısmına ikisini ortada buluşacak şekilde eşit bir şekilde düğümümü attım. Ve bu kısma geliyorum. Küçük bir bu boyutta pırpırımı yapıyorum. Ve ipimi şuradan kenardan hemen aşağıdan indirdim. Buradaki pırpırın aynısından bir tane daha buraya yapıyorum eşit bir şekilde. Bakın küçük yapraklarımı yaptım. Buradan 1, 2, 3, 4 ve 5. İç kısmına geliyorum. Beşincinin buraya iki tane pırpır yapıyorum. 1, Ve 2. Tekrardan dip kısmından 1, 2, 3 ve 4. Beşinciye bir tane pırpırımı yapıyorum. 1, 2. Tekrardan buraya geldim. 1, 2 ve 3. Bakın ipim bitti. Burada ipim bitti arkadaşlar. Size ipimi nasıl ip kirliliği olmadan ekleyeceğimi, bu yeni ipim. Hemen buraya geldim ve buradan bir düğüm attım. Bu burada duruyor arkadaşlar. Buna hiçbir şey yapmayacaksınız. Hemen burayla birleştirdim. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Dip kısmına indiriyorum arkadaşlar ipimi. Bir tık daha çekelim. Çektim ve hemen buradan buraya geliyorum. 0 ip ile keseceğim arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmadan. Bakar mısınız? İpim hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde ipinizi ekleyebilirsiniz. Kolay bir yöntemdir. Buradan devam ediyorum. 4 tane zürafa yapacağım. 4 ve 5. iç kısmına tekrardan 2 tane pırpır yapıyorum.
1 ve 2 arkadaşlar. Alt yeşil kısmımı bu şekilde arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Buralara çiçeklerimi yapacağım. Bu şekilde yeşil kısmımı tamamlıyorum arkadaşlar. Hemen üstünü göstereceğim. Yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde arka kısmında. Şimdi arkadaşlar buradaki yere, iki tane yere ilk önce şu sarı ipimi alıyorum ve ilkine bir tane pırpır yapacağım. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Buradan kestim. Buradan şu ipimi aldım. Şuraya bunu bu şekilde bunun üstünden aldım ve bu şekilde düğüm atacağım. Düğümümü attım arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu boyutta hemen geldim. Bakın bu şekilde yanından dik çekmemeye çalışıyorum. Hemen dip kısmına ipimi indiriyorum. Bu şekilde yaprak yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İlkini yaptım. Tekrardan bir tane pırpırımı yapıyorum. Dik çekmiyorum kesinlikle. İpimi böyle aldım. Şu şekilde yandan çekmeye çalışıyorum. Hemen dip kısmından indiriyorum.
Bakın bu şekilde. Hemen şu ipimi kesmek istiyorum. Elime çok dolanıyor. Bunu kestim. Buradaki ipimi de kestim. Tekrardan sarı kısma bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen geldim. Buradan bir düğüm attım. Dip kısmına bir tane daha indiriyorum ipimi. Bu şekilde indirdim. Bir tık yan tarafa doğru çekiyoruz ve hemen bir tane daha arkadaşlar, 4 tane olacak şekilde papatya yaprağımızı yapıyoruz. Bu arkadaşlar küçük minicik papatyalar. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Parmağınızla da düzeltin arkadaşlar. Hemen dibinden kesin. Evet arkadaşlar. Buraya da ipimi buradan aldım. Bu kısmında papatya yapmayacağım ben. Böyle papatyanın yeni doğuyormuş gibi böyle minicik bir tohumunu yapmak istiyorum. Bir, şuradan şöyle 2, hemen ipimin başa aldım ve diğer yana da burayı 1 2 1'e indirdim arkadaşlar. Böyle küçücük bir dokunuş yaptım. Hemen şuradan kestim. Bu kısımdan da bunları küçük yapacaksınız arkadaşlar. Böyle minik tohummuş gibi görünecek. Hemen buraya geldim. Tekrardan Bir düğüm attım arkadaşlar. 2 ve düğümü tekrar attım. Buraya da arkadaşlar küçücük küçücük tohumlar yapıyoruz. Hemen şuradan da keseceğim. Bir dakika. Buradan kestim. Bir tane de şuraya yapayım videom bitmeden. Buraya geldim. Buradan da hemen ipimi şu kısımdan kestim. Bunu da kestim. Bakın arkadaşlar, böyle minicik tatlı bir, çok basit, kolay bir model yapmak istedim. Gerçekten bu renge de çok yakıştı bu iki renk. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Gerçekten çok severekten çalıştım. Yazmaya da yapılabilir. Hiç bozulmuyor arkadaşlar bu şekildeki modeller. Kesinlikle çeyiz yapacaksınız. Bu tarz oyalardan yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.